Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe kitabımızın ilk konusu olan ev ödevi şiiri ile birlikteyiz. Ev ödevi şiirini önce ben bir kez okuyacağım. Daha sonra etkinliklerine devam edeceğim. Beni dikkatli dinlemenizi istiyorum sizden. Ev ödevi. Dedi ki öğretmenimiz ilk günkü dersin sonunda size vereceğim ödev bir merhaba demektir. Anne babanıza, aile büyüklerinize ve tüm oyuncaklarınıza. Çünkü onlar bir çocuğu çocuk yapar, sever, korur, büyütür. En az bizler kadar. Mehmet Atilla bu şiirin şairiymiş çocuklar. Şiir yazanlara ne deriz? Şiir yazanlara şair deriz çocuklar. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi burada bizden birinci etkinlikte neler istiyor? Bakalım neler anlatıyor? Evet, okuyana ve dinleyene zevk veren seslerin uyumlu kullanımıyla ortaya çıkan anlatım biçimine şiir, parantez açılmış manzume denir. Demek ki çocuklar şiir neymiş? Okuyana ve dinleyene zevk veren. Evet, okurken de dinlerken de zevk verecek bir şekilde coşkuyla, heyecanla hem okuruz hem dinlerken de gerçekten bize güzel duygular uyandırır. Evet, şiirin eş anlamlısı neymiş? Manzume. Şiir yazan kişilere şair, parantez içerisinde ozan adı verilir. Demek ki şair demek ne demekmiş? Ozan demek çocuklar. Şairin eş anlamlısı neymiş? Ozan. Şair, ozan. Şair, ozan. Şiir neymiş? Şiir, manzume. Evet, okuduğunuz şiire yeni bir başlık vermeniz isteniyor. Bu ne olurdu? Nedeniyle birlikte yazınız. Evet, ne olurdu çocuklar? Sizin fikirleriniz ne? Neler düşünüyorsunuz bakalım? Evet, çok güzel fikirler var eminim. Evet, başlık yazının başına konulur ve metnin konusunu kısaca tanıtır. Evet, başlık yazının başına konulur ve metnin konusunu kısaca tanıtır. Şimdi o zaman ben bu şiirden dinlerken içerisine geçen konuyu anlamaya çalıştım tabii ki ve buna başlık olarak da kendim merhaba başlığını buldum. Tabii ki sizler başka değişik başlıklarda düşünebilirsiniz ama ne olacakmış çocuklar? Konuyla alakalı olması gerekiyor. Evet. İkinci etkinliğimize gelelim bakalım.
Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre cevaplayınız. Evet, şiiri okuduk. Siz de kendi kitabınızdan okuyabilirsiniz. Bazen birkaç defa okuyabiliriz soruları daha iyi cevaplayabilmek için. Öğretmen ilk günkü dersin sonunda neler söylemiş? Evet, öğretmen ilk günkü dersin sonunda neler söylemiş? Şiirimize bakalım mı? Bakalım. Çünkü neden? Bu soruları nereden cevaplayacağız? Şiirimizden. Dedi ki öğretmenimiz ilk günkü dersin sonunda size vereceğim ödev bir merhaba demektir. Anne babanıza, aile büyüklerinize ve tüm oyuncaklarınıza. Evet çocuklar, ilk günkü dersin sonunda öğretmen onlara bir ödev vermiş. Neymiş bu ödev? Anne babalarına, büyüklerine ve oyuncaklarına bir merhaba demek. Evet, yazalım o zaman. İlk günkü dersin sonunda anne babalara, aile büyüklerine ve oyuncaklarına merhaba demelerini ödev vermiş. Evet. Öğretmen kimlerin ve nelerin çocukları sevip, koruyup büyüttüğünü söylüyor. Kimlerin ve nelerin çocukları sevip, koruyup büyüttüğünü söylüyor. Evet, kimdi bunlar? Anne babalar, aile büyükleri ve oyuncaklar. Öğretmen, anne, babaların, aile büyüklerinin ve oyuncakların Çocukları koruyup büyüttüğünü söylüyor. Büyüttüğünü söylüyor. Evet, sizce bir çocuğu neler çocuk yapar? Evet, sizce dediği için bu sorunun cevabını size bırakıyorum çocuklar. Kitabınızın sözlük ve kaynakça bölümlerini inceleyiniz. Buradaki sıralamalarda alfabenin, ABC'nin dikkate alındığını göreceksiniz. Harflerin alfabedeki sırasını bilmeniz sözlük, yazım kılavuzu, ansiklopedi gibi kaynaklardan yararlanmanızı kolaylaştırır. Aşağıdaki alfabeyi boş bırakılan harfleri uygun şekilde yazarak tamamlayınız. Altlarındaki kutulara da harflerin ABC'deki sırasını yazınız. Evet çocuklar, harf bilgisinden bahsedeceğiz burada. Alfabedeki sırayı bilmek bize sözlüklerden kelime anlamı bulmamızda yardımcı olur. Çünkü neden? Sözlükler A'dan Z'ye sıralanmıştır. İmla kılavuzları yani yazım kılavuzları A'dan Z'ye doğru sıralanmıştır. Ansiklopediler A'dan Z'ye doğru sıralanmıştır. O nedenle harflerin sıralanmışını bilmek bizim için işimizi kolaylaştırır. Evet, A, B, C, Ç eksik yerleri biz tamamlayacağız. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet çocuklar, bu en altta da 29 harfimizin rakamlarını sıralamamızı istemiş bizden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. harf bakın H, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Çocuklar, şimdi alfabemizde 29 tane harf vardır. Bunlar 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralanır ve her harfin alfabede bir sırası vardır. Biz bu harfleri sayarken kendi kafamıza göre sayamayız. Bu sıralamayı bozmamamız gerekiyor. Evet, alfabede her zaman 29. harf Z harfi, her zaman da birinci harf A harfi olmalıdır.
Evet, bakalım ne varmış diğer etkinliğimizde. Burada bir şifre. Aşağıda verilen sayılara karşılık gelen harfleri yazarak şifreyi bulunuz. Şimdi burayı temizliyorum. Tekrardan alfabeyi bir kez daha tekrarlıyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Numaralarını da tamamlıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, burası 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. Şimdi şifreyi kolaylıkla yapacağız sizinle beraber. 16. 16'da ne diyor? 16'da bakın M. Evet, 6. 6'da ne vardı? E. Bakın 6. Alfabemizin 6. harfi E harfi. Alfabemizin 21. harfi. 21 R. Bakın 21 R. R harfi. 10. harfine bakalım. H harfi. Birinci harf. Burada ilk sırada A harfi. İkinci B harfi. Evet, alfabedeki sıraya göre harflerin sayılarına bakıp hangi harf gelmesi gerektiğini buluyoruz çocuklar. Bir gene çıktı karşımıza bir A. Şimdi 26'ya geldim. 26 Ü. Dördüncü harfimiz alfabedeki dördüncü harfimiz Ç. 26. harfimiz alfabedeki gene bakın burada biraz önce de çıkmıştı Ü. 17. harfimiz N. Üçüncü harfimiz C. 26. harfimiz gene çıktı karşımıza bakın Ü. 22. harf alfabede S. 11. harfimiz neredesin? Alfabede I. 17. harfimiz alfabede N. 11. harfimiz alfabede I. 7. harfimiz alfabede ise F harfi. Şimdi okuyalım. Evet. Merhaba 3. sınıf. Bu sizin için yazılmış çocuklar. Merhaba 3. sınıf. 3. sınıf olduğunuz için şifre de sizinle ilgili. Evet, bu etkinliğimiz bitti. Buraya geçiyorum ve temizliyorum. Sizler de bunu kitabınıza tamamlayabilirsiniz. Şimdi dördüncü etkinlik.
Ben bunu şöyle küçülteceğim. Evet. Şiirde geçen bazı sözcükler aşağıda verilmiştir. Bunları sözlük sırasına uygun olacak şekilde düzenleyiniz. Sözlük sırası diyor çocuklar. Sözlük sırası. Evet, ikinci sınıfta da biz sözlük sırasını öğrenmiştik zaten. Şimdi gene bir tekrarlayacağız. Sözlük sırasına uygun şekilde düzenlemek ne demekti çocuklar? Evet, bildiniz. Biz sözlük sırasına dizeceğimiz zaman ilk harflerine bakarız. İlk harflerinden hangisi alfabede önceki sıralarda yer alıyorsa o ilk sıraya geçer. Daha sonrakilerde onların peş peşine dizilirler. Şimdi ilk harflerine bakalım. Ö, Ç, O, D, B, Ö. Evet. Şimdi burada neymiş? Ö, Ç, O, D, B, Ö. Şimdi alfabede A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z diye hani böyle sayıyoruz ya. Hangisini önce söyledik bu içlerinden? A ile başlayan hiç yok. Baba. Baba neydi? B ile başlıyor. O zaman babayı başa alıyoruz. Birinci baba. İkinci babayı çiziyoruz. Evet. İkinci ne olabilir bakalım? A, B, C, Ç, A, Ç, Ç dedim, Ç'yi gördüm. Demek ki ikinci çocuk. Evet, biz buna sözlük sırasına dizme diyoruz. Sözcükleri sözlük sırasına dizme diyoruz. Birinci baba, ikinci çocuk, çocuğu da çizdik. Üçüncüyü arıyoruz. A, B, C, Ç, D, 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 ders. Evet. Dersi de eledik. Dördüncü sıraya bakalım ne gelecek. Evet. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, O, O dedim bakın. Diğerlerinden zaten hiç karşıma çıkmadı. O dediğimde de burada oyuncağı gördüm. Oyuncak. Evet, oyuncak da gitti. O, Ö, O'da kalmıştım. O'dan sonra Ö. Ama burada iki tane Ö var. Ne yapacağız çocuklar? Baktık eğer ilk harfler aynı. O zaman ikinci harflere bakacağız. İkinci harflerden hangisi alfabede önde geliyorsa o sözlük sırasında önde gelir. Eğer ikinciler de aynıysa üçüncülere bakarız. Üçüncüler de aynıysa hem birinciler aynı hem ikinciler aynı hem üçüncüler bile aynıysa bazı kelimelerde olabilir. O zaman da dördüncüye bakacağız. Bunun kuralı bu çocuklar. Şimdi burada birinciler aynı, ö'ler bizim işimize yaramıyor. Biz direkt ikinci harflere bakacağız. Alfabede D mi önce gelir yoksa alfabede yumuşak G mi önce gelir? Tabii ki D önce gelir. D dediğinizi duyuyorum çocuklar. O zaman 5'e ne yazacağız? Ödev. Altıncı kelimemizde ne olacak? Öğretmen. Evet, böylece verilen sözcükleri sözlük sırasına göre dizmiş olduk çocuklar. Şimdi artık bunlar da bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kelimemiz vardı. Kelime demek sözcük demek bu arada değil mi? Kelimenin eş anlamlısı sözcük. İkisini de kullanabiliriz. Evet, 6 kelimemiz vardı. Hepsi de bitti. Şimdi bakalım ne diyor? Zaten burada da bakın bir hatırlatma yapmış. Ödev ve öğretmen sözcüklerin ilk harfi aynıdır. Bu durumda sözcüklerin ikinci sıradaki harflerine bakmalıyız. Evet. Aynı dediğimiz gibi. Alfabedeki ünlü ve ünsüz harfleri listeleyiniz. Evet, bu konu bizim için çok önemli. Çünkü alfabemizde 29 harf vardı değil mi çocuklar? 29 harf. Ama bunların bir kısmı ünlü olmuş, meşhur. Yani ünlü, star, pop star harfler bunlar. Ünlü, bunlar ünlü, çok ünlü. Yani bunlar her yerde var. Bunların olmadığı yerde zaten hece olmaz. Bunların olmadığı yerde kelime olmaz, yazı yazılmaz. O yüzden bunlar çok ünlüler. Nasıl yani? Evet, her kelimede, her sözcükte yani bunlardan bir tanesi mutlaka bulunur. Yoksa biz yazı yazamayız. Şimdi bu ünlü harfleri de ben size alfabetik sıraya göre dizeceğim. Hani bunların sırasını öğrenmenin, ezberlemenin yolu da gene bunları da alfabeden itibaren ünlü harflerin sırasına göre söylemek. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Evet çocuklar, bunu bu şekilde bu sırayla öğreneceğiz. Zaten alfabede önce bunları sözlük sırasına göre dizmek istesem, harf sırasına göre dizmek istesem, yani A, B, C'de hangisi bunların önünde gelirdi desem zaten önce A gelecekti.
Sonra E gelirdi. Sonra saymaya devam ettim, ettim, ettim. I gelirdi. Sonra İ gelirdi. Sonra O, sonra Ö. Sonra bir daha saymaya devam ettim. U ve daha sonra da Ü gelecekti. Bunun sırası o nedenle bu şekilde. Çünkü bunların bu sırasını bilmek bize sözlükte kelime ararken de işimizi kolaylaştırır. Neden? Çünkü sözlükte hep ilk hecelerde A'lı olanlar, sonra E'li olanlar, I'lı, İ'li, sonra O'lu, sonra Ö, sonra U ve sonra Ü olanlar dizilmiştir sözlükte de. Şimdi neye geldik o zaman çocuklar? Bunlar 8 tanedir. 8 tane popstar harfler. Bunlar ünlü, ünlü harfler. Bazı yerlerde biz bunlara sesli harfler de diyoruz. Aynı şey. Sesli. Yani ünlü. Evet. Şimdi ünsüz harfler. Şimdi çocuklar bu ünsüz harfler, bunların bir isimleri var. Hani sayarken tamam A, B, C, Ç, D, E, F, G derken sanki hepsinin yanında bir E varmış gibi söylüyoruz değil mi? E varmış gibi söylüyoruz ama bunlar aslında işte ünlü harf yanına gelmeden hece olamazlar. Ama bu ünlü harfler kelimenin başına geldiklerinde tek başına da hece olabilme özellikleri var. Mesela A, R. Bakın A tek başına bir hece olabiliyor. E, rik. E tek başına bir hece olabilirdi. I, şık. I tek başına bir hece olabilir. İ, ri. İ tek başına bir hece olabilir. O, muz. O tek başına bir hece olabilir. Ö, mür. Ö tek başına bir hece olabilir. U, fuk. U tek başına bir hece olabiliyor. Ü, züm. Ü tek başına bir hece olabiliyor. Ünlü harfler hem tek başına hece olabilme özelliğine sahipler hem de bunlarsız zaten hece yapamıyorduk. Şimdi geldik ünsüz harflere. B, A, A gitti zaten. A ünlülere katıldı. B, C, Ç, D, E'yi söyleyemiyorum. F, G, yumuşak G, H, I'yi söyleyemiyorum. İ'yi söyleyemiyorum. J, K, L, M, N, O'yu söyleyemiyorum. Ö'yü söyleyemiyorum. P, R, S, Ş, T, U'yu söyleyemiyorum. Ü'yü söyleyemiyorum. V, Y, Z.
Evet çocuklar, bakalım sayalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tanesi ünsüz harftir. Yani diğer bir adı da sessiz. Ünsüz, sessiz. Ünlü, sesli. 21 ile 8'i topladık. Ne yapardı çocuklar? 21 ile 8'i toplayınca evet 8 bir daha 9, 2'yi de aşağı indirdik. 29 harf var zaten alfabede değil mi? 29 harf var. Şimdi evet işte çocuklar bu ünlü harfler. Bunlarsız hece olmaz, bunlarsız kelime oluşturamayız. Tabii ki kelimeler oluştururken bunları da kullanıyoruz. Fakat bunu tek başına değil de hep bunlardan yanına vererek kullanıyoruz. O yüzden bunlar ünsüz harflerdir. Örneğin buraya bir kelime yazayım. Ba, ca. Bakın B'yi kullandım. Evet. C'yi kullandım. Evet. Ama yanına kim geldi? Ba olması için A geldi. C olması için A geldi. O nedenle bakın bunlarsız olmuyor. Yani bunlar tek başına bir işe yarayamıyorlar ünsüz harfler. O yüzden ünlü harfler bizim için önemlidir. Şiirin her satırına dize. Şiirin de her satırını dize yani mısra. Dizenin eş anlamlısı mısra. Dize demek mısra demek denir. Dizelerin ilk harfi büyük yazılır. Evet, şiir yazarken çocuklar bir cümle gibi değil, yarım bile kalabilir. Bir cümle tam olamamıştır ama alta geçeriz. Tekrar büyük harfle başlarız. Ve hep büyük harfle başlar yukarıdan aşağı indiğimiz zaman. Her dizesi, her satırı büyük harfle başlar. Şiirde dört dize bir araya gelerek kıtayı, yani kıtanın diğer bir adı da dörtlüyü oluşturur. Örneğin İstiklal Marşımız. İstiklal Marşımız 10 kıtadan meydana gelmiştir. Evet, İstiklal Marşımız 10 kıtadır çocuklar. Evet, genelde kıtalar dörtlüklerden oluşur ama bazı kıtalar istisnai, bazı şiirlerde 5 tane de olmuş olabilir. Evet, şiirin ilk iki dizesindeki ünlü harflerin altlarını kırmızı kalemle çiziniz. Evet, ünlü harflerini çiziyoruz. Bakın hani demiştim ya yukarıda ünlü harfler olmadan yazı yazılmaz. İşte bakın bu ünlüler olmasaydı biz bunları okuyamazdık. Dedi. Evet, E. Kırmızı kalem demiş. Ben de kırmızıyla yazmak istiyorum.
Evet. E, I, I, Ö, E, E, I, I. Bakın yine burada bir I var. Ü, Ü, E, I, O, U, A. Evet. Hangi ünlüler çıktı o zaman çocuklar şimdi burada? E, I, I, Ö, E, E, I, I. Gene aşağı indik. I, Ü, Ü, E, I, O, U, A. Evet, böylece ünlüleri kalemle, ben kırmızı kalemle yuvarlak içerisine alarak belirtmeyi tercih ettim. Evet, bununla ilgili tabii ki bunlarla ilgili bol bol değişik alıştırmalar, örnekler göreceğiz. Bu yıl içerisinde mutlaka bunlarla yetinmeyeceğiz. Bol bol örnekler yapacağız ve devam edeceğiz. Bakalım bitmiş mi konumuz burada? Evet, görüyor musunuz? Yeni bir metne geçiyor. Buradaki etkinliğimiz, ev ödevi şiirindeki etkinliklerimiz burada bitti. Demek ki bu konu bize neyi öğretti? Bir şiir öğretti. Şiir yazanlara şair denir, ozan denir diye öğretti. Daha sonra şiirler insanda güzel duygular uyandırır. Şiirlerin diğer bir adı manzumedir. Bunu öğrendik. Harf bilgisini öğrendik. Sonra işte her harflerin sıralanışının bir değeri var dedik. Alfabede bir yeri var dedik. Alfabemizde 29 harf vardır. Bunların 8 tanesi ünlü, 21 tanesi ünsüzdür. Bunları öğrendik. Şiire başlık verdik. Şiirle ilgili sorular cevapladık. Değil mi çocuklar? Bir de neyi öğrendik gene? Şiirin her satırına dize ya da mısra denir. Bunu öğrendik ve 4 tane mısra bir araya geldiğinde biz buna bir dörtlük ya da bir kıta deriz dedik ve sözcükleri de sözcük sırasına göre dizerken alfabedeki harfleri dikkat edeceğiz. Yani ilk harflerine bakıyoruz. O ilk harflere göre alfabede nerede geliyorsa, hangisi önce geliyorsa o sözcük sözlükte önde gelir dedik. Hepinizle tekrar görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.